Amerika Chicago'da şehrin merkezine yakın olmayan bir bölgede devriye gezen polisler yeterince yıkık ve ürkütücü bir evin içerisinden sesler duymaya başladılar. Evden gelen sesler sanki acı çeken bir canlıya aitti. Fakat polisler dışarıdan seslerin tam olarak neye ait olduğunu anlayamadıkları için evin içine girmeye karar vermişlerdir. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. altı Temmuz iki bin on beş tarihinde yaşanan olayda polisler sese yaklaştıkça duydukları sesin ağlamaktan ziyade yardım çığlıkları olduğunu ve sesin bir insana ait olmadığını anlamışlardır. Ellerindeki fenerle eve giren polisler sesin kaynağını bulmaya çalışmışlar ve sonunda ölmeye çok yaklaşmış bu iki zavallı köpekle karşılaşmışlardır. Terk edilmiş evin içindeki zavallı köpekler açlıktan bir deri bir kemik kalmışlar ve köpeklerin bu zavallı halleri onların uzun süredir orada olduklarını düşündürtmüştür. Gördükleri manzara karşısında yürekleri burkulan polisler köpekleri alıp bir barınağa götürmüşlerdir. Köpeklerin geleceği ise hiç de parlak görünmemektedir. Polisler köpeklerin bir an önce iyileşmesi için dua etmişler ve köpeklerin tedavi sürecini yakından takip etmişlerdir. Barınak çalışanları ise köpeklere Emi ve Oscar adlarını vermişlerdir. Barınağa getirildiklerinde Emi dokuz kilo, Oscar ise böbrek yetmezliğinden dolayı sağlıklı bir şekilde nefes alamamaktadır. Fotoğraflarda göreceğiniz gibi Emi barınağa getirildiğinde o kadar zayıftır ki ayaklarının üstünde bile duramamaktadır. Barınak görevlileri Emi'yi tedavi edebilmek için kucaklarında oradan oraya taşımak zorunda kalıyorlarmış. Oscar'a ise daha kesin bir teşhis koyulabilmesi için veterinere götürülmüştür. Oscar'ı dikkatlice dinleyen veteriner ona bir anda çok fazla yemek verilmemesi gerektiğini belirtmiştir. Çünkü bir anda yemek vermek Oscar'ı öldürebilir. Köpeklerin kendilerine gelmeleri ise üç aylarını almıştır. Neyse ki sonunda ikisi de sağlıklı ve güçlü hale gelmişlerdir. Sonrasında barınakta kalmak uzun vadede onlar için bir çözüm olmadığı anlaşılmış ve bu nedenle sahiplendirilmeleri için ilan verilmiştir. İlanın verilmesinden kısa süre sonra Anthony isimli bir veteriner Emi'yi sahiplenmek için barınağa gelmiştir. Barınak görevlileri üzülerek de olsa çok sevdikleri Emi'yi uğurlamak zorunda kalmışlardır. Oscar'ı da başka bir hayvansever sahiplenmiş ve Oscar kısa süre içinde kendine gelmiştir. Oscar'ı sahiplenen Tyson'ın ise Aspen isimli bir buldogu vardır. Bu sayede Oscar'ın aynı anda hem yeni bir ailesi hem de oyun oynayabileceği bir kız kardeşi olmuştur.
İyi ki polisler terk edilmiş o eve girmeyi ihmal etmemişler ve zavallı iki köpeği bulmuşlar. Bu sayede artık köpeklerin harika bir hayatı var. Bu tarz videoların devamı için bizlere destek olmayı unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle.